Arkadaşlar, R P M'den herkese merhabalar. Erciyes Dağı'nın zirvesindeyiz, kayak yapım bölgesindeyiz. Yaklaşık iki bin beş yüz üç bin metre civarındayız. Herkesin yeni yılını kutluyoruz. Umarım kazasız belasız bir yıl olur. Önümüzdeki iki bin on yedi hepimiz için. Umarım herkes istediği motosikleti, istediği ekipmanı alır. Eğlenceli, güzel bir yıl geçiririz. R P M'den herkese saygılar.
R P M'den herkese merhabalar. Bugün Superlight iki yüz ile ilk motovlog videomuzu çekiyoruz. Şu anda iki bin on üç model C B R iki yüz elli kullanıyorum. Hero motorun Hank modelini kullanıyorum şu anda. Bak bak bak, bisiklet taşıyor eleman. Bugün bir değişiklik olsun dedik. R K S yüz elli sürüyoruz. Bugün tekrar Hero Hank incelemesi çekiyorum. R P M'den herkese merhabalar. Bugün Superlight iki yüz test ediyoruz. Yok, bugün Pulsar iki yüz N S test ediyoruz. Ya da vazgeçtim. Bugün M T yirmi S test edelim. Çok farklı bir motor sürüyorum şu anda. Rus malı. yüz yirmi C C çift zamanlı. Şu anda M T yediyi sürüyorum A B S ile. Yeni motosikletimiz. Bugün Superlight iki yüz detaylı kullanıcı incelemesi yapıyoruz arkadaşlar. R P M'den herkese merhaba arkadaşlar. Sırada R S iki yüz kullanıyoruz.
Bu rüzgara rağmen güzel hızlanıyor. Sarı rengini verdiler. Gayet de güzel. Sarı rengine sevdim ben bunu. Kazada işte şuraları çizik belli oluyor zaten. Test sırasında birisi ciddi bir kaza geçirmiş bununla. Şöyle bir göstereyim arkadaşlar. R P M'den herkese merhabalar. Bugün bajaj test gününe geldik. Şu anda N S yüz elli test ediyorum. R P M'den herkese merhaba arkadaşlar. Umarım iki bin on yedi yılı hepimize sağlık, mutluluk ve huzur getirir. Hayallerinizdeki motora bir an önce kavuşmanız dileğiyle.
R P M'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Mondial R X üç Evo'yu sürüyorum. Bilin bakalım altında ne var? Arkadaşlar M T yirmi beş o gün, yani ilk izlenim videomuz güzel izlendi. O gün kamera açım birazcık kötüydü. Ve benim de çok sevdiğim bir motosiklet olduğu için tekrar test etmek istedim. O yüzden Yamaha'ya geldik yine. R P M'den herkese merhaba arkadaşlar. Acısıyla, tatlısıyla, neşesiyle, bütün mutluluğuyla, bütün hüznüyle koskoca bir seneyi daha geride bıraktık. Ee, sizlerle olan birlikteliğimizi yaklaşık olarak bir yılı bulmuş vaziyette şu anda. Yani biz Şubat'ta başlamıştık video yüklemeye ve şurada az kaldı. Yaklaşık bir yılı doldurduk sizlerle birlikte. Bu süreçte ne oldu? Enes'le ben e, motosikletimizle ilgili videoları sizlerle paylaştık. Enes M T sıfır yedi, bense Superlight iki yüzde şu anda devam etmekteyim. E, bir yenilik olarak kanalda üç kişi olacaktık malum. Oğuzhan da artık Pulsar iki yüz N S'de aramıza katılmış oldu. iki bin on yediden itibaren üçümüzün de videolarını izleyeceksiniz. Bu arada bu Merlin. Merlin bak bakalım. Bu da bizim kedimiz. Biz Enes'le yaşıyoruz bu arada. Böyle de bir sevimli bir şey aldık iki bin on altıda evimize. Evet arkadaşlar, lafı uzatmayayım. Bu şekilde şu anda size ben video hazırlıyorum. Evde olduğum için böyle bir video hazırlamak istedim size de. Ee, bu videoyu da yetiştirebilirsem iki bin on altının son videosu olarak ya da iki bin on altının özet videosu olarak kanalımızda neler yaşadık, bir yıl boyunca neler yaşadık, nasıl videolar paylaştık, bunlarla ilgili kısa özet bir video hazırlamayı düşündüm. Yetiştirebilirsem bugün paylaşacağım yılbaşı gecesinden önce. iki bin on yedi yılında da umarım herkes dilediğine kavuşur. Ee, vatanca, milletçe daha huzurlu, daha sağlıklı yıllar yaşayabiliriz inşallah. iki bin on yedide daha güzel günler bizim olur inşallah.
Motosikleti olmayan arkadaşlar biriktirmeye devam etsin. Ailesini ikna etmeye çalışanlar hiç vazgeçmeden devam etsin arkadaşlar. Ee, umarım herkes istediği motora iki bin on yedi yılında kavuşur. Biz de üçümüz, Enes, ben ve Oğuzhan, <clears throat> üçümüz de motosikletlerimizle aranızda olmaya devam edeceğiz. Bambaşka videolarla da aranızda olacağız arkadaşlar. Arada bu şekilde e, vlog videolarımız da olacak. Motosikleti hayatına almış üç genç olarak <laughs> devam edeceğiz videoları koymaya. Bu işi gerçekten sevdiğimiz için yapıyoruz. Sizlerle bir şeyler paylaşmak gerçekten güzel. Sizlerden gelen sorular karşılığında cevap videoları hazırlamak özellikle çok seviyoruz. Ee, yaklaşık dört bin aboneye ulaşıyoruz şu an. dört bin aboneden selamlar diyelim. Bu şekilde bitsin arkadaşlar. iki bin on altının son videosu bu olabilir. Merlin'e el salla bakalım. <laughs> Daha bu kadar itemedik. Evet arkadaşlar, sıradaki videolarda görüşmek üzere diyelim. Bundan sonra üçümüzü de videolarda görebiliyor olacaksınız. Ee, iki bin on altıya ben Gaziantep'ten son noktayı koymuş olayım. Kendinize çok dikkat edin. Selamlar, saygılar. Yamaha N Max yüz yirmi beşi kullanıyorum şu anda. İlk scooter tecrübem, yani elektrikli falan kullanmıştım da scooter olarak ilk tecrübem. Evet Nedim, gel bize anlat hadi motosikletin özelliklerini.
Motosiklete chopper'la başlamak. Superlight iki yüzle başlamak.
R P M'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Oğuzhan. Motorum olmadığı için size bol bol video çekemiyorum, motovlog çekemiyorum. Superlight'a el koyduk. Dedik ki bir acemi gözüyle inceleyelim.
Arkadaşlar Kütahya'ya geldik şu anda. Şunu açayım da daha net bir ses çıksın. Nasıl rüzgar yok. Şurada şöyle güzel bir fotoğraf çekelim. Gördüğünüz gibi şehir merkezine geldik arkadaşlar. İşte burası meşhur vazomuz. Şu ileride durayım ben de. Şöyle vazomuzu gösterelim. Vazonun karşısında valiliğimiz duruyor hala. Burası Sevgi Yolu diye geçer arkadaşlar. Eskiden burası da ana caddelerimizden birisiydi. Superlight iki yüz mü? Ee, kan kanuni diyorum ya. Falcon Freedom iki yüz elli mi? Kanuni Phantom yüz seksen. Evet arkadaşlar. Yeni bir ilk izlenim videosundan herkese merhabalar. Neden C B R iki yüz elli R kullanıyorum? Evet arkadaşlar, motosikletimi henüz değiştirmedim.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true.
Bakın burada ne varmış. Superlight iki yüzde Blackster iki yüz elli R K S. Çok merak ettiğimiz C B R yüz yirmi beş ile beraberiz.
Evet arkadaşlar, bugün Superlight iki yüzün arka stop lambasını, ampulünü nasıl değiştiriyoruz bunu göstereceğim. Merhaba arkadaşlar. Bugün size motosikletimizi nasıl saklıyoruz, nasıl örtüyoruz ve hangi kilitleri kullanıyoruz bunlardan bahsedeceğim.
Merhabalar. Superlight iki yüzde lastik şişirme en büyük derdimiz. Sıfır motosiklet almış olsanız bile, daha doğrusu sıfır motosiklet aldığınızda üstünde gelen lastiği şişiremiyorsunuz. Jantların aralığı çok dar ve bu sizin şişirmenizi engelliyor. Evet arkadaşlar, on bin bakımını yaptırdım. Enes de geldi. Bayağıdır birlikte sürmemiştik. Şöyle M T yedinin sesiyle kulaklarımız bir şenlensin bakalım. Yanlaya yanlaya. Özlemişim sesi. <laughs> Evet. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Motoran Crazy yüz yirmi beş ile beraberiz.
Evet arkadaşlar, <clears throat> R P M'den tekrar merhabalar. altı yüz arada bindik. Oha, bu ne kadar yatık bir motor ya. Ama arkadaşlar şimdi bakın, yeni M T yediden indim, X C altıdan indim. Size söyleyeyim, bu motoru şehir içinde kullanırsanız gündelik hayatta yakın sürede bel fıtığı falan olursunuz herhalde ya. Bu şu anda yani doğuracakmışım gibi, sıçacakmışım gibi pozisyonda duruyorum.
Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. <laughs> Bu şekilde okulun önünde toplandık. Merhaba dayı. <laughs> Gaziantep Üniversitesi'nin önünde toplandık arkadaşlarla. Şimdi C B R altı yüz R R'ı e, deneyeceğiz. Ulan göre göre hayret bir şey ya. Kendi motorum olsa veririm eline de neyse. Bak hala da yol vermiyor.
Evet, R P M'den herkese merhabalar. Bugün Yamaha, ayaklığı kapatabilirsem, o ayaklık sertmiş. X C altı N süreceğiz arkadaşlar.
Bunu dışarıdan da gösterelim aslında. Jantlar mavi. Egzoz hangisi bilmiyorum. Beğendin mi?
Kaça satıyorsun?
Kaça alalım? <laughs>
Kardeş, Aziz değilsen kapatma.
dört yüz elli lira göre gayet güzelmiş ama böyle korkutucu bir makine değil yani.
Güzel güzel çok. Aynen aynen, çok yumuşak bir motor.
X C altı Divergent mi oluyor bu?
Nasıl?
X C altı Divergent.
Ne bu? Divergent olan şuradan itibaren kafa gelenler.
Ha okey, anladım. X C altı ne? Naked. R P M'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, Barış Ergen'le birlikteyiz. E, bugün Motoran Crazy yüz yirmi beşi inceleyeceğiz. Kuba Superlight'ta Kuba yazısı nasıl silinir? Bugün onu uygulamalı olarak göstereceğiz. Yeni bir motosiklet var şu an.
Evet, iki yüz yirmi beş.
Evet arkadaşlar, yıkama videosu yıkama videosu dediniz. Biz de bayağı bir geciktirdik. Bugün Superlight iki yüz yıkayacağım. Başka bir zaman M T sıfır yedinin de yıkama videosunu <clears throat> çekeriz. Evet arkadaşlar, Hero Pleasure'a biniyorum şu anda. Ne oldu? Benzin mi bitti lan yoksa? <laughs> Rezillik. Benzin bitti. Evet arkadaşlar, Kuba C R birin üzerindeyiz. Arkadaşlar, sisi bar nedir? Arkadaki motosikletin arkasındaki yaslanma demiri, yaslanma minderi, yaslanma koltuğu. <laughs> Bunların hepsini de diyebilirsiniz. Arkadaşlar sisi var, sisi var dediniz. Sıra sisi barda. Şimdi iki tür oluyor. Birisi bu. Sisi barlı hali. Genelde uzun sevmiyor herkes. Ben de sevmiyordum. Kısa yaptırdım. Şunu şu şekilde hazır alıp demirini demirci de yaptırıyorsunuz. Orijinal hali de bu şekilde. Evet arkadaşlar. Şu anda değişikliği fark ettiniz mi acaba? Yani hemen durabileceğim mi hızla gitmeye çalışıyorum. Çünkü herhangi bir sıkıntı olduğunda bunu toparlayamam.
Yardım lazım mı? Yardım lazım mı?
Aa, yoktu.
Yok mu?
Yok, aa, bir dakika dur. Aa, aa, şu. Git bak. Ha. Yer alan, şey, şey ver. Tamam, bu tamam.